Yine 4 bitlik bir sayıcı tasarlayacağız. Bu sefer sayıcımız asal sayıları saysın. Yani zaten 4 bitlik, en fazla 15'e kadar gidebiliyoruz. Hemen yazalım. 0, 0, 1, 1. 3'ten sonra ne gelecek? 5. 5'ten sonra 7'den sonra 11. 11'den sonra 13. Fazla sayıyla uğraşmayalım diye ben hususi olarak asal sayıları seçtim. Yani tablonun büyük bir kısmı boş. Tabii 13, 13'ten sonra da başa dönmemiz lazım. Onu da yazalım. Evet. Atlamayalım. Evet, böyle bir döngü oluşturacağız. Flip flopların girişlerine neler gelmesi lazım? Onları sırayla yazıyorum. A flip flop için başlayalım. Sıfırdan sıfıra. Ne yazacağız bu durumda? Hemen şu tabloya bakıyorduk. 0 iken yine 0 olarak kalacak. 0x. Peki B flip flop'u için B sütunlarına bakacağız. Son flip flop'umuz İlk satır hariç hep böyle oldu. Tamam. Burayı doldurduk. Şimdi geliyoruz aşağı kısma. Tüm girişlerimiz için ne yapmamız gerektiğini buraya işleyeceğiz. Buradaki sayıyı takip edeceğiz. Şuradan başlamış 2'den, yani 0, 0, 1, 0. 0, 0, 1, 0 burası. İlk yazacağım sayı buraya olacak. Buraya 0'ı yazdım. Sonra 0, 0, 1, 1. Burada sayıların yerleri ters, orada karıştırmamak lazım. Bu tabloda nasılsa ona göre hizalamam, ona göre yerleştirmemiz gerekiyor. Burası da 0. 0, 1, 0, 1. 0, 1, 0, 1. Burası 5 için. Burası da 0. 0, 1, 1, 1. Burası 1. 1, 0, 1, 1. 1, 0, 1, 1. Burası. X. 1, 1, 0, 1. 1, 1, 0, 1. O da burası. X. K girişi için.
0, 0, 1, 0 burasıydı. X. 0, 0, 1, 1 burası da X. Sonra 0, 1, 1, 0 bu da X. Gelelim buraya. Burası 0, burası 1. KB için CC X X K'ya geçtim. 1 X. Şimdi şurada bakıyorum. X'in dışında başka bir şey yok. Yani geri kalanları X olarak doldurabilirim. Şeyi biliyorduk. Tablonun birisinde nereler boşsa diğer tablolarda da oralar boş olacak. Orası kesin. Çünkü aynı sayıların karşılıkları boş. Bizim sayacağımız sayılar belli. Burada bir tane X var. Diğerleri 0. İlk değerimiz de bu. 0, 0, 1, 0. Bunu X yapacağız. Diğerleri hep 0 olacak. Onu da hızlı bir şekilde dolduruyorum. Bu kısımda ne yapıyorduk? Bizim için önemli olan birlerde. X'leri de istediğimiz gibi kullanabiliyorduk. Gruplama yapacağız. Ve sıfırları dahil etmeyeceğiz. Olabilecek 2'nin katı olan en büyük grubu oluşturmaya çalışıyoruz. Tablonun tamamını seçebilirsek ne güzel. Olmazsa da artık 8'li, 4'lü, 2'li olabilecek en büyük grup. Bu birin etrafındaki şu boş hücreleri X'le doldurdum. Altılı grup yapamıyorum. Yani 2'nin katı derken 2'nin üssü olması lazım. Yani 1, 2, 4, 8, 16 o şekilde gidiyor. Şimdi yukarıdaki satırdan hücre alamıyorum sıfırlar olduğu için. Soldan da alamıyorum. Yani yapabileceğim maksimum grup bu. Burada. Dörtlü bir grup. Buraya bakıyoruz. Burada biraz daha şanslı bir durum söz konusu. Alt satırda sıfır olduğu için alt satıra uzanamıyorum ama bu iki satırı komple grup içine alabilirim.
Buraya baktığımızda burada iki tane 1 var. Şuradaki hücreleri dolduralım x'lerle. Ne yazık ki şurada bir tane 0 olduğu için tüm tabloyu almamı engelliyor. Tüm tabloyu alamıyorsam bu demektir ki tabloda en fazla 16 hücre var. 8'li grup yapabilirim. İki tane birin de dahil olabileceği şöyle bir grubumuz var. Bu güzel bir şey. Ha, birin bir tanesi şurada veya şurada, şurada olsaydı, yani 8'li gruba dahil edemeseydik o zaman iki tane grup seçmemiz gerekecekti. Tek grupla hallettik. Bu da hiç fena bir durum değil. Şimdi gelelim buraya. Evet, burada sıkıntılı bir durum var. Birler tam çapraz durmuş ve şuradaki sıfır ikisini beraber benim gruplamamı engelliyor. Mecburen iki ayrı grup yapacağım. Ama sekizli grup yapabiliyorum. Evet. Bu bir için bir tane sekizli grup. Bu bir için de ayrı bir sekizli grup. Olabilecek en iyi durum bu. Burada iki tane bir var. Hiç sıfır yok. Diğer hücreleri x'lerle doldurmakla uğraşmayayım. Bu tablonun tamamını seçeceğim. Çünkü hiç sıfır yok. Buraya bakıyoruz. Burada, evet, burada yine sıkıntılı bir durum var. Şu sıfır dörtlü grubu, hatta sekizli grubu engelliyor. Şöyle bir kurtuluş var. Yani tek bir grup yapma için. Tablolarımızın üst satırlarıyla alt satırları, sol sütunla sağ sütun birbirine birleşik gibi düşünülüyordu. O nedenle şöyle bir dörtlü grup yaparak, yani buradaki iki hücre ve buradaki iki hücre, birleri aynı grup içinde tutmayı başarıyorum. Burada da bir tane bir var bu tablomuzda. Başka hiçbir şey yok. Şimdi bu tablonun da tamamını seçtim. Burada da tersi bir durum var yukarıdakinin. Burada da bir sürü sıfır var. Hiçbir yok. Dolayısıyla bu tablonun x'ler sıfır da kabul edilebilir. Bir de yani ne olduklarının bir önemi yok. Ben bu tabloyu direkt sıfır kabul edeceğim. Bu tabloyu 1 kabul ediyorum. Lojik bir tabii. Yani bu girişlere bir 5 volt ve 0 volt vereceğim. Şurayı toprağa bağlayacağım. Bunlara 5'er volt vereceğim. Baştan başlayalım. Burada ne yapıyorduk? Burada A, B, C, D giriş değerlerine bakıyoruz. Yani şurası A'nın 0 olduğu satırlar, A'nın 1 olduğu satırlar. Şimdi bakıyoruz. Bu satırda A'nın değeri 0, bu satırda 1. Bu durumda ne oluyordu? A hem 0 hem 1 değerlerini almış. Bu A etkisiz demek.
A flip flop'un çıkışı bizim girişimize hiçbir etkide bulunmuyor. Nötr. B'nin değeri bakıyoruz 1. B dikkate alınması gereken flip flop çıkışı demek. B'nin çıkışını alacağız. C ile D'nin durumuna bakalım. C flip flop'unun değeri 1. C'yi de alacağız. Çarpma durumunda geliyordu. D'ye bakıyorum. D 1, 0. Her iki lojik durumunda almış. O yüzden D de etkisiz diyorum. Bu J girişine B çarpı C şeklinde iki flip flop'tan çıkış alıp uygulayacağım. Buraya bakıyoruz. Burada tüm sütunlar seçili. Yani C flip flop'unun 0 olduğu ve 1 olduğu durumlar, D'nin 0 olduğu ve 1 olduğu durumlar. Bu durumda C ve D etkisiz diyoruz. A'nın durumuna bakıyorum. 0, 1. Her iki durumda söz konusuysa A da nötr, etkisiz demektir. Ama B'nin değeri 1. Dolayısıyla K girişine de B flip flop'undan çıkış alıp uygulayacağım. Buraya bakıyoruz. Burada da şuradakinin tersi bir durum var. Tüm satırlar seçili. Yani A ve B flip floplarının tüm değerleri 0, 1 söz konusu. Yani bu iki çıkış bizim için önemsiz. C'nin durumuna bakıyorum. 0, 1. Bu durumda C de etkisiz demektir. Yani aynı değeri tutması lazım. D flip flop'un değeri 1. O zaman B flip flop'una D, yani J girişine D flip flop'un çıkışını uygulayacağım. Burada iki ayrı grubum var. İki ayrı grup varsa toplama yapıyorduk. Bakıyoruz. Şuradaki gruptan başlayayım. Buradaki grup için C, D flip flop'ların çıkışları önemsiz. A'nın çıkışı 1, A'nın değeri 1. Dolayısıyla A flip flop'unu uygulayacağım buraya. B'nin durumu 1, 0, B'yi uygulamayacağım. İkinci gruba geçeceğim. Toplamam lazım. Artı. Şurası. AB bu grup için etkisiz. C flip flop'un durumuna bakıyorum. 1. C'yi uyguluyorum. D flip flop'u 1'e 0. D'yi uygulamıyorum. Burası da A artı C olacak. Burayı yapmıştık 1. Şu gruba bakalım. A flip flop'u 0, 1. Yani şu dörtlü grup için bu satıra ve bu satıra bakıyorum. 0, 1. A flip flop'u etkisiz. B'ye bakıyorum. 0'a 0. Yani B'nin değili 0 olduğu için. 1 olsaydı B diyecektim. Buraya bakalım. C flip flop'un değeri 0, 1.
Etkisiz. D'nin durumu 1. O zaman B üssü çarpı D şeklinde bu tablomda değerlendirdim. Sıra geldi uygulamaya. Temel bağlantıları yaptık. JA'ya B çarpı C uygulayacağım. Çarpma işlemi olduğuna göre bir tane AND kapısı alıyorum. Bunu bir de döndürelim. Rotate yapalım. Bu nereye uygulanacak? Şuraya. J girişine. Ne uygulayacakmışız? B çarpı C. Yani bu şu demek. B flip flop'unun çıkışını alacağım. Q çıkışını. Bir de C flip flop'unun Q çıkışını alacağım. Düğüm noktalarına bağlayayım da fazladan şey gözükmesin. B çarpı C'yi bu şekilde oluşturuyorum. K girişine ise sadece B'yi uygulayacakmışım. Buraya B flip flop B dediğine göre Q çıkışı. Onu da şu arkadan bağlayalım. B flip flop'unun J girişine D'yi bağlayacakmışım. Doğrudan D'yi bağlayacağım. Şuraya. Şu düğüm noktasına bağlayalım. D'yi bağladık. K girişine de A artı C'yi bağlayacağız. Bu toplama işlemiydi. Toplama işlemi için OR kapısı kullanıyorum. OR kapısı bir ucuna A flip flop'u A gelecek. Diğerine C gelecek. Diğeri de C flip flop. Şöyle. Bu da KB. C flip flop'unun J girişine 1 uygulayacakmışız. 1 ne demekti? Direkt 5 volta bağlayacağız demek. K girişine de B'nin değili çarpı D. Yine bir çarpma işlemi var. Yani AND kapısı kullanacağım. Buraya B'nin değilini, yani B flip flop'unun Q üssü çıkışını bağlayacağım. 1. Bir de D flip flop'unu bağlayacakmışım. Yani onu da şöyle bağlayalım.
D flip flop'u. C girişi 1. Yani bunu da 5 volta bağlayacağız. Hazır şurada bir hattımız var 5 volta giden, oraya bağlayalım. K girişinde toprağa bağlayacağız. Bunu da şöyle götürelim. Toprağa bağlayalım. Evet. Bağlantı bitti. Çalıştıralım bakalım. 2'yi saymıyor. Az önce tablomuzda bir hata vardı. En son 13'ten ben 2'ye göndermek yerine 2 yerine 3 yazmışım. Yani 0, 0, 1, 1, 3. 0, 0, 1, 0 yazmam lazımdı. 1, 1 yazdığım için burası x0 şeklindeydi. Ve K girişine dolayısıyla 0 uygulamıştık. Tabloda sadece sıfırlar vardı K girişinde. Ama birden 0'a olunca burası x1 şeklini alması gerekiyor. Yani K tablosunda bir tane birimiz olacak. Sadece sıfırlardan oluşmayacak. Az önce oluşturduğumuz tabloda sadece sıfırlar, bir tane eksi vardı. Yaptığım hata bu. Ondan dolayı yanlış sayıyor. Buna göre tabloyu bir daha düzenleyeceğiz. Aslında hiçbir şey değiştirmeyeceğiz. Sadece şu K girişi ne olacak ona bakacağız. Hemen şurada sıfırların arasında bir tane dörtlü grup oluşturabiliyorum. Buna bakacağım. A'nın değeri 1. A'yı aldım. B'yi almadım. C'nin değeri 0. D'nin değeri 0, 1. D'yi de almıyorum. Evet, A çarpı C'nin değeri. Sadece KD girişini değiştireceğim. Başka hiçbir şeye dokunmuyorum. Yani şu toprağa gitmiyor. Bir tane AND kapısı alıyorum. Durduralım şunu. A flip flop'undan değer alacağım. Şöyle alayım. Ve C'nin değil demiş. C flip flop'undan da değerimizi alalım. Bunu da şuraya uygulayalım. Şimdi doğru çalışması icap ediyor.
Evet. 5, 7, B, D. Bu B ile D nedir arkadaşlar? B 1, 0, 1, 1 yani 11. D de 1, 1, 0, 1 yani 13. Sayıcımız doğru bir şekilde sayıyor.